Be abla, halıları da bir çıkarıp silkelim istersen.
<laughs> Gerek yok Yeşim. O işi bizde Ferdi abin halleder. Sinirlenince sopayı eline alıyor. Onları öyle bir vuruyor, öyle bir dövüyor ki. <laughs> Halılar cillop oluyor, cillop.
Mesela eşim, bugün cumartesi ve evde temizlik var.
Sinirlendin değil mi Ferdi?
Sence?
Evet, biraz daha sinirlen, biraz daha halılara girişirsin hayatım.
Vallahi üzgünüm anne. Biz babamla maç izlemeye gideceğiz.
Aa, şimdi maçı seyredecek, bağıracak, çağıracak, pamuk gibi olacak. Aa, ne olacak şimdi bizim halılar kim dövecek?
Sen dayımı halıların üstüne ser. Babam geldiğinde kesin dalır dayımı. Halılar da aradan çıkar.
Vallahi bir taştan iki kuş be abla ha. Bence sen dinle Emre'yi.
Hadi eyvallah.
Hadi aklınızla gidin.
Oo, hoş geldin kızım, buyur.
Ve güle güle.
Hayrola kızım, bu ne surat böyle?
Karnım çok ağrıyor anne.
Dur dur, karnına ılık bir ütü basalım hemen geçer.
Yok Yeşim abla, yok yok. Benim kaynanam yeterince kafamı ütüledi zaten. Ondan girdi bu ağrılar karnıma.
Aa, ne yaptı bakayım Nermin cadısı?
Ay yok sosyetik bir düğün varmışmışmış. Yok giyeceğim kıyafet çok önemliymişmişmiş. Yok davranışlarıma çok dikkat etmem gerekiyormuşmuş. Ay anne şimdiden gerdi kadın beni. Vallahi canımı okuyacak. Ne yapacağım bilmiyorum ya.
Sen hiç merak etme çocuğum, hiç canını sıkma. Yeşim sen temizliği halledersin değil mi?
Ayıp ettin be abla, hallederim tabii. Siz ne yapacaksınız, çıkacaksınız alışverişe?
Evet, kızıma şöyle güzel bir kıyafet alalım da Nermin cadısının ağzını kapatıverelim. Yarın da kuaföre gidersin, böyle parayı bastırırsın havalı bir kuaförde saçını yaptırdım mı oldu bitti gitti.
Ya anneciğim sen beni şimdi yanlış anladın. Zaten benim her şeyi böyle kendi başıma halletmem lazım.
Tamam çocuğum, ben de yardım ederim işte sana.
Bak şimdi anneciğim, senin beğendiğin kıyafeti kayınvaliden beğenmeyecek. Kayınvalidenin beğendiği kıyafeti sen beğenmeyeceksin. Şimdi boşuna hırgür çıkacak, tadımız kaçacak. Hiç gerek yok. Boş ver. Ben gideceğim zaten böyle ikisi arası bir şey uydurmaya çalışacağım kendimce artık nasıl yapacaksam onu da.
Madem öyle ben tabii zevksizliğimle başına bela olmayayım senin, kendi işini kendin hallet.
Bak şimdi ya. Anneciğim yapma ne olur böyle ya.
Yok canım, ben ne yapıyorum ki? Yeşim sen o halıları çıkar. Ferdi'ye gerek kalmadı, ben onları dövecek kıvama geldim çünkü.
Tamam abla.
Boş ver Yeşim abla, boş ver.
Ama ne yapayım bilemedim şimdi.
Sen halıları babama bırak. Yemişim kayınvalidemi ya. Benim anneciğimden daha mı kıymetli?
Ya benim hiç hevesim kalmadı ya.
Aman yapma be abla, zaten karnı ağrır kızcağızın, bir de sen yüklenme kendine.
İyi hadi ben hazırlanayım geliyorum.
Aa bir dakika ama anneciğim. Yok illa şu kıyafet alacaksın. Yok illa bu kıyafet alacaksın diye beni zorlamayacaksın, söz ver.
Aa. Ben hiç seni bir şeye zorladım mı şimdiye kadar?
Aha.
Hadi bakalım bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Aman ey ay. Ay benim karnım çok ağrıyor. Psikolojik mi bu acaba ya?
Ay ne yapayım my Sherry? Düğün hazırlıkları işte. What? Gelin dört dil mi biliyormuş? Hadi ya. Ne? Ay bir de Sorbonne mezunu öyle mi? Hay Allah. Ha, yok artık. Bir de UNICEF gönüllüsü müymüş? Ay yani gelin birazcık daha elini çabuk tutsa <laughs> yani Kate Middleton'ı saf dışı bırakıp Prens William'la evlenebilirmiş desene ha. Ay çok merak ettim ben şimdi bu kızı. Neyse artık yarın görürüm. See you baby.
Niye dürtüp duruyorsun Nermin?
El alem ne gelinler alıyor onu duy diye dürtüyorum.
Duydun. Da ben gelinimi kimselere değişmem.
Ay zaten Sorbonne mezunu gelini senin lise mezunu garson gelinle kim değişecek çok merak ediyorum.
Abartma Nermin, abartma. Benim gelinim kıskanç olması haricinde harika. Kıskançlığının sebebi de Can'a sırılsıklam aşık olması tabii ki.
Ay yarın bizi düğünde rezil etmesin de isterse kıskançlıktan çatlasın. Ay hazırlanayım da tutayım şunu götüreyim alışverişe üstüne bir şeyler alayım. Bari paketi güzel olsun da laf gelmesin bize society'den.
Sosyete sosyete dediği de sanki jet set canına yandım. Kokonaya benzetme de gül gibi gelin mi?